Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yücelerin ve tahtın şehri anlamına gelen Şehri Muazzam Taht-ı Kadim ismini verdiği Tire, İzmir'in güneydoğusunda yer alan bir ilçesidir. İlçede öncelikle Aydınoğulları Beyliği'nin ilk yerleşim yerlerinden biri olan Arappınarı Vadisi dikkat çeker. Ali Han, beylik döneminde açık olan Tabakhane Deresi üzerine 18 adet köprü yaptırmıştır. Zamanla yıkılan köprülerin tarihi kalıntılarıyla oluşan doğal güzellik, bugün yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı haline gelmiştir. Arappınarı Vadisi başlangıcı, kafeteryanın karşı kıyısında yer alan, üst üste inşa edilmiş Ayazma ve Şemsi Mescidi ile Anadolu topraklarının yüzyıllar boyu din, dil, ırk farklılığı gözetmeksizin bir arada yaşayabilme özgürlüğü tanıyan cömertliğini gözler önüne serer. Özellikle ev yapımı ürünlerin bulunduğu zengin kahvaltı çeşidi, sıcak ve soğuk içecek seçenekleri, üst katında bulunan Tire evlerindeki dekorların sergilendiği Dere Kahve Evi ile Dere Kahve Kafeteryası, 2000 yılında Tire Belediyesi tarafından inşa edilmiştir.
Nüfusu 80 bine yaklaşan ilçe, parkları, mesire yerleri ve spor alanlarıyla birlikte sakinlerine stresten uzak, kaliteli zaman geçirebilme imkanı sağlamaktadır. Bereketine inanıldığı için okunan pazar duasıyla her salı günü kurulan Tire Pazarı, Türkiye'de bir ilçe sınırı içinde kalan en büyük pazardır. Dünyadaki sayılı açık pazarlardan biri olduğu bilinen Tire Pazarı'na her hafta asgari 4000 adet pazar esnafı katılmaktadır. Ayrıca cuma günleri yayla malları pazarı kurulmaktadır. Oluşumu 1923 yılına dayanan Tire Belediye Bandosu, Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde kurulan ve halen varlığını sürdüren ilk bandolardan biri olma özelliğini taşımaktadır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde dokumacılık merkezlerinden biri olan Tire'de beledi dokuma 500 yıllık bir gelenektir. Önemli özelliklerinden biri, her iki yüzü de dokunan kumaşın çift taraflı kullanımına olanak sağlamasıdır. Beledi dokuma, dünyadaki jakarlı dokumanın atası sayılmaktadır. Hayvanların cinsine ve büyüklüğüne göre farklılık gösteren semerler, ustaların kestiği kamışlarla biçimlenir, deri, boncuk, keçe ve renkli iplerle işlenir. İlk defa Tireli ustalar tarafından yapıldığı söylenen kadife üzerine sırmayla işlenmiş nalınlar, Tire'nin simgelerinden biri haline gelmiştir. Eski Türk el sanatları arasında önemli bir yeri olan saraçlık, Tirelilerin hayvanlarında dahi estetiğe verdiği değeri gözler önüne serer. Günümüzde gelişmekte olan teknoloji sonucu fabrikasyon keçe üretimine geçilmiş olsa da, Tire'de hala geleneksel yöntemlerle keçe yapımı sürdürülmektedir. Tireli ustaların artık klasikleşmiş keçe motiflerinin yanı sıra modern tasarımlar oluşturmaya başlamasıyla birlikte Tire'de keçecilik çağ atlamış ve görenleri kendine hayran bırakmıştır. Tire mutfağının en çok bilinen ve tadanların kolay kolay vazgeçemeyeceği enfes lezzetleri ise Tire kebabı ve köftesidir.
Necip Paşa Kütüphanesi, 1827 yılında Baruthane Nazırı ve eski Bağdat Valisi Necip Paşa tarafından yaptırılmıştır. Üzeri ebru ya da deriyle kaplanmış mahfazalar içinde günümüze dek korunan bu kitaplar, usta hattatların kaleminden çıkmış ve önemli kişilere sunulmuş paha biçilemez tezhipli nüshalardır. Tire'de yer alan tarihi mekanlardan biri de Yavukluoğlu Külliyesi'dir. 15. yüzyılda yaptırılan külliyenin güney tarafında cami, kuzey tarafında rasathane, doğu ve batı taraflarında ise medrese odaları yer alır. Yapılan restorasyon çalışmalarının ardından cami, 2005 yılında tekrar ibadete açılmıştır. Lütfü Paşa Camii, 1510 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın eniştesi Lütfü Paşa tarafından yaptırılmıştır. Caminin 1543 tarihli vakfiyesine göre kurşun kubbeli bir harem, 5 kubbeli ve 8 mermer direkli son cemaat yerine sahiptir. Aydınoğlu Süleyman Bey Türbesi, Aydınoğlu Mehmet Bey'in oğlu Tire Emiri Süleyman Şah'a aittir. Kesme mermer bloklardan yapılan türbenin giriş kapısı, beylik dönemine özgü bir bezemeye sahiptir. İbn Melek Türbesi, Tire'de yaşamış bilim adamlarından biri olan İbn Melek adına yaptırılmıştır. Balım Sultan Türbesi'nde Tireli Bektaşi Şeyhi Balım Sultanoğlu Lütfullah Çelebi yatmaktadır. Ankara Savaşı'ndan sonra Tire'ye gelen Timur'un kış mevsiminin bitişini burada kutlamasının ardından bu kutlama günümüzde de sürdürülen bir gelenek haline almıştır. Ali Baba, Hacı Bektaş Veli'nin kuzeni ve Tire'nin manevi fatihlerinden biridir. Türbeden ilk kez 2. Murat zamanından kalma vakıf belgelerinde söz edilir. Tire'nin tarihi boyunca ev sahipliği yaptığı medeniyetlere ait eserlerin sergilendiği Tire Müzesi, 1946 yılından bu yana resmi olarak yerli ve yabancı ziyaretçilere hizmet vermektedir. Gülcüoğlu ve Kirazoğlu konakları, Tire Belediyesi tarafından restore edilerek butik otel olarak işletilen tarihi yapılardır. Bugün dükkanları, nalbantı, kahvehanesi ve üst katları han olarak kullanılan Ali Efe Hanı, 1524 yılından bu yana ayaktadır. Restorasyon çalışmaları devam eden Yalın Ayak Hamamı, çifte hamamlara en güzel örnektir. Eski Yeni Hamam ise 600 yıldır hizmet veren tarihi bir hamamdır.